Elektrolit kullanmaya başlıyorum ve çok heyecanlıyım. Sponsorlu bir içerik değil, kendim aldım ve Duyguyla Keşfet köşesinde inceleyeceğim. Uzun zamandır hayatıma katmak istediğim bir şey elektrolit. Çünkü çok yorgun ve halsiz hissediyorum. Aktif olmaya çalışıyorum, spor yapmama rağmen kan değerlerim normal vesaire ama o yorgunluk ve halsizlik bir türlü geçmiyor. O yüzden de elektrolit takviyesi almaya karar verdim. Dynavit'in elektrolitlerini aldım. Daha doğrusu Trendyol'a yazdırdım. Böyle birkaç tane marka çıktı. Ben Dynavit'in sürekli ürünlerini kullandığım için ve diğer markaları da tanımadığım için Dynavit'e güvenmek istedim. Normalde bu tarz takviyeleri ben eczane sitelerinden ya da eczanelerden alıyorum. Kullandığım birkaç tane takviye var. Ama her zaman aldığım sitede bulamadığım için Trendyol'dan kendi mağazasından aldım. Başka bir satıcıdan almamaya çalışıyorum. Mümkün mertebe kendi satıcısından almaya çalışıyorum markanın. Çünkü bu ürün orijinalliği konusunda böyle şüpheler yaşıyorum. O konu beni biraz sinir ediyor. O yüzden de kendi mağazasından almaya gayret ediyorum. Aşina olmayanlar için elektrolit nedir birazcık bahsedelim mi? Elektrolit vücutta elektrik yükü taşıyan mineraller. Kasların düzgün çalışması, hidrasyon, kan basıncının düzenlenmesi gibi görevleri var. Ben başlangıç olarak 2 kutu aldım. Her bir kutuda 8 şase var. Her gün bir tane kullandığımı düşünürsek 16 gün gidecek bu bana. Bakın şöyle şase şase, aynı kolajen gibi. Tadını çok merak ediyorum. Limon, limon kokuyor. Limon mu var bunun içinde? Limon ve lime aromalıymış. Ben de diyorum niye limon kokusu geliyor? Benim gördüğüm yabancı içerikçiler filan da yemek yerken bunu böyle bildiğin içecek gibi alıyorlar, içiyorlar yemeklerin yanında filan. Ne zaman alınmalı peki elektrolit? Egzersiz öncesinde, sırasında, sonrasında, havalar sıcak olduğunda ya da seyahatlerinizde elektrolit kullanabiliyormuşsunuz. Yani hemen hemen her zaman. Çok güzel görünüyor, limonata gibi. Tadına bakalım. Tadı çok güzel. Böyle bir şey beklemiyordum. Bak bu sürpriz oldu. Böyle bir şey beklemiyordum. Yabancı içerikçilerin neden çatır çatır elektrolit içtiğini şu anda daha iyi anlıyorum. Kız bu bildiğin içecek, bildiğin limonata gibi. Acayip fresh. Bu çok serinletici, çok tadı da güzel. Elektrolit bebeğim bizimlesin.